Fatih, e, Fatih Dönmez'le birlikteydik. Ama bugün tarihi bir gün diyoruz. Çünkü e, enerjide milli bağımsızlığımız yolunda ilk ateşin yakılacağı gün ve gözler bugün itibariyle saat yirmi yirmi üçe çevrilecek. Başkan Erdoğan bulunduğumuz noktaya, yani Filyos'a gelecek ve burada o ilk ateşin yakma törenine katılacak. Ardından da az önce Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Fatih Dönmez'in de vurguladığı gibi hepimizi ilgilendiren, tüm tüketicileri ilgilendiren çok önemli müjdeler vermiş olacak. O müjdeleri değerlendireceğiz. O müjdeleri konuşacağız ilerleyen saatlerde. Ee, tabii ki süreç çok önemli, çok kritik. üç yıl gibi bir süre içerisinde biz bugün bu noktaya ulaştık. Az önce Sayın Fatih Dönmez de vurguladığı gibi e, birçok ülke için başarılamaz denilen bir noktadaydı. Birçok uzmana göre altı ile on yıl arasında yapılabilecek bir süreci Türk mühendisleri, Türk bilim adamları yalnızca üç yıl gibi bir süre içerisinde tamamladılar ve bugün bulunduğumuz bu noktada artık gözlerin saat yirmi yirmi üçe çevrildiği bu noktada Türkiye kendi milli enerji bağımsızlığında tarihi bir adım atıyor. Peki bundan sonra ne olacak? İşte en fazla konuşmamız gereken, bundan sonra da uzun yıllar boyunca konuşacağımız bir konu var. İki değerli iki değerli yayın konuğumuz olacak. E, MÜSİAD Enerji ve Çe- Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Sayın Altuğ Karataş ve Sakarya Gaz Sahası Yer Bilimleri Müdürü Sayın Suat Aktepe. Her iki konuğumuza da hoş geldiniz diye.
Merhaba, hoş bulduk Gökhan Bey.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, öncelikle Sayın Karataş, sizinle başlamak istiyorum. Şimdi evet, biz tekniği konuştuk, bundan e, bugün olacakları konuştuk ama bir de şu soru var. Bundan sonra ne olacak?
Bundan sonra Türkiye artık enerjinin Şampiyonlar Ligi'ne girecek. Bunu özellikle kullanıyorum. Çünkü daha önce sizin bulunduğunuz tüm pozisyonlardan çıktınız. Dünyadaki iki bin yirmi yılında deniz, derin denizlerde bulunmuş en büyük gaz rezervinden bahsediyoruz. Hatta yeni üç D modelleme ile yedi yüz on milyar metreküpten bahsediyoruz. Türkiye'nin evlerinde kullanacak gazı karşılayacak bir kapasiteden bahsediyoruz. Ama daha önemlisi tabii T P O A yetkilerimiz burada ama burada muazzam bir Türk mühendisliği, platformların burada tamamen yerli mühendislerimiz, e, buradaki bizim T P O A mühendislerimiz tarafından yapılıyor olması, kendi milli filomuzla yapılıyor olması, bir kere bu tecrübeyi edinmiş olmamız belki de gelecekte Türkiye'nin dünyanın en önemli enerji şirketlerinden birine sahip olan ülkeler pozisyonuna girecek olması, T P A'nın belki Libya'da, belki Cezayir'de, zaten Azerbaycan'da çalışmalar var, farklı yerlerde var ama daha başka ülkelere de gitmesi konusu gündeme girmiş olacak. Ee, yine Türkiye'nin bu gazı bulmasıyla beraber
E, efendim bir son dakika gelişmemiz var.
Bitirmiş bulunuyoruz. Bu vesileyle
E, görüntüleri de ekranlara getiriyoruz. Başkan Erdoğan Topkapı Sarayı'nda restorasyonu tamamlanan birimlerin açılış töreninde e, hemen ekranlara getirelim.
artık Arefe gününde olduğumuz Ramazan ayının yarın da bayramla müşerref olacağımız Ramazan ayının tüm milletimize hayırlı olmasını dilerken kordeleyi de bu muhabbet içerisinde, bu güzellikler içerisinde kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Makaslar bugünün hatırasına kalıyor. Eyvallah.
Değerli konuklarımız, Cumhurbaşkanımız Topkapı Sarayı Enderun Avlusu'nda restorasyonu tamamlanan Mukaddes Emanetler, Hazine, Kaftanlar, Hüsnühat ve Mecidiye Köşkü'nün açılışını gerçekleştirmiştir. Yeniden hayırlı ve uğurlu olsun.
Evet, Başkan Erdoğan İstanbul'da Topkapı Sarayı'nda restorasyonu biten birimlerin açılışını gerçekleştirdi. E, o konuşmayı ekranlara getirdik. Artık birkaç saat sonra ise gözler tabii ki Filyos'ta olacak ve Başkan Erdoğan bulunduğumuz noktada e, Türkiye'nin milli doğalgazının, yerli enerjisinin ateşe yakılması törenine konuşacak ve önemli müjdeler verecek. E, o müjdeleri konuşacağız. İki değerli yayın konuğumuzla birlikte ALTUĞ KARATAŞ ve Suat Aktepe. Altuğ Bey, sözümüzü kestim. Sözü yeniden size bırakalım.
Ee, biraz önce Türkiye'nin aslında bu konuda ne kadar büyük bir, önemli bir konuma geldiğinden, artık dünyaya hizmet verebilecek yetkinliğe ve tecrübeye sahip olabileceğinden bahsediyordum. Ee, tabii burada sadece bizim bu gazı bulmamızla bitmiyor olay. Aslında E P İ Aş'ın kurulması, iki bin on yedi yılındaki milli enerji ve maden politikasının hayata geçmesiyle birlikte Türkiye aslında sadece gazı kendi topraklarından, karasularından çıkartan bir ülke değil. Aynı zamanda bu gazın dağıtım merkezi, borsası da olmak istiyor. Bununla ilgili altyapısını da hazırlamış durumda. Tabii bunu artık sadece Türkiye söylemiyor. Dünyanın en önemli, en büyük devletlerinden ve en önemli liderlerinden biri Rusya ve Putin de bunu dile getirdi. Avrupa'ya aslında bir mesaj da vermiş oldu. Dolayısıyla Türkiye'nin burada başlatmış olduğu bence yüzyılın en önemli hikayesi artık yavaş yavaş bu hikayeyi daha dünyaya, Avrupa'ya açmaya doğru gidiyor. Ee, hani nereye doğru gidiyoruz, gelecekte ne olacak dediniz ya. Bence Türkiye artık enerji ile ilgili bir borsanın fiyatın belirlendiği ülke olacak. Artık Hollanda T T F'i değil belki de Türkiye'de belirlenen gaz fiyatları konuşacağımız günler gelecek. Tabii inşallah sadece bu değil. Abdülhamit Han gemimiz de Doğu Akdeniz'de bu sırada çalışmalarına devam ediyor.
Evet.
Yeni rezervlerin, yeni kapasitelerin bulunmasıyla çok daha farklı noktalara gidebilir ve iki bin otuz sonrası belki de enerjide tam bağımsız, kendi kendine yetebilen Türkiye'den bahsediyor olabiliriz.
Çok önemli bir nokta tabii konuşacağız. Sizin konuşmanız içerisinde çok önemli başlıklar vardı. Sakarya Gaz Sahası Yer Birimleri Müdürü Sayın Suat Aktepe ile devam edelim. Ee, Sayın Aktepe, bulunduğumuz tesisi, bulunduğumuz e, yapıyı nasıl tanımlayacağız? Şimdi e, dışarıdan baktığımızda evet bir tesis gibi duruyor ama burada büyük bir emek var. Az önce Sayın Fatih Dönmez de söyledi. Kimse üç yıl içerisinde bunun gerçekleşeceğine inanmıyordu ama bugün buradayız ve bu tesis kurulmuş durumda.
Doğru, doğru. Dünyadaki örneklerine baktığımız zaman böyle bir tesisi bu kadar kısa sürede e, kurmak e, çok mümkün değil. E, Bunun bizim tarafımızdan dokuz yüz yetmiş beş gün gibi bir sürede yapılmış olması oldukça önemli. Burada Filyos gaz işleme tesislerindeyiz. Tabii ki tüm sistemi düşündüğümüzde Filyos gaz işleme tesisleri aslında bütün yapının çok küçük bir parçası. E, rezervuar alanını düşündüğümüzde e, rezervuar alanı yaklaşık şu an içerisinde bulunduğumuz alanın on katı büyüklüğünde e, ve e, bir enerji üssü barındırıyor. E, rezervuardan aldığımız gazı bu enerji üssüne kurduğumuz e, derin deniz yapılarıyla e, biz üretiyoruz e, ve bir boru e, hattı aracılığıyla e, burada şu an bulunduğumuz yere getiriyoruz. Bu oldukça önemli ve çok yüksek teknoloji e, gerektiren bir iş. E, biz bu teknolojiye sahip olduk. Bu teknolojiyi kullanabilir olduk, doğru kullanıyor olduk. Bunlar çok büyük ve önemli kazanımlar ve biraz önce bahsettiğiniz gibi gelecekte ne olacak sorusunun da bir nebze cevabı. Çünkü biz bu bilgiyi, bu öğrenimleri dünyanın dört bir tarafında kullanabiliyor olacağız.
Evet, e, iki bin yirmi yılında ilk müjde gelmişti. O günden itibaren çalışmalar devam etti.
Doğru.
Ne kadar derinlikte bulundu ve o derinlikten, e, boru hatlarının inşası ve karaya ulaştırmak için nasıl bir çalışma yapıldı?
Evet. Ee, e, öncelikle e, sahamız e, karadan yüz yetmiş kilometre uzakta e, ve e, deniz suyu derinliği olarak da iki bin iki yüz metrede. iki bin iki yüz metreye ulaştıktan sonra da yaklaşık bin bin beş yüz metre kadar derinlikte bir e, rezervuardan bahsediyoruz. E, sondaj gemilerimiz aracılığıyla e, biz e, bu derinliklere ulaşıyoruz. E, gazın varlığını biliyoruz. İlk defa Tuna bir kuyusuyla biz bu keşfi yaptık. E, tarihler e, yirmi Temmuz iki bin yirmiyi gösteriyordu biz sondaja başladığımızda. E, çok kısa süre içerisinde rezervuar seviyelere ulaştık e, ve e, akabinde de e, gazı e, örneklemiş olduk. E, tabii e, sadece sondajda bitmiyor. E, e, aslında oldukça kompleks e, bir takım operasyonlar var. E, bunlardan bir tanesi Kanuni gemimizin yaptığı e, rezervuardaki gazı e, kuyunun içerisine alma e, ve bunu hazır hale getirme işlemleri. Biz buna e, alt tamamlama işlemleri diyoruz. E, bunu kanuniyle tamamladıktan sonra e, bir sonraki aşamada Yavuz gemimizde hem rezervuarın üzerine vanaları yerleştiriyoruz ki bu vanalar e, rezervuarla kuyu üzerindeki e, alanı birbirinden ayıran vanalar ve istediğimiz zaman bu vanaları karadan kontrol edebilme kabiliyetine sahibiz. Bunlar e, akıllı sistemler. Tabii bu sistemlerin tamamını kontrol edebilecek gerekli bağlantı elemanları da e, boru hattıyla beraber e, yerleştirilmiş durumda. E, tüm bunları düşündüğünüzde oldukça kompleks teknoloji e, gerektiren işler.
E, kaç personel çalışıyor? Kaç, e, burada kaç çalışan var? Ve ne kadar bir süre daha bu bölgede devam edecek?
Evet, ilk keşfi yaptığımız andan bu tarafa yoğunluklu farklı sayılarda insanlar çalıştılar ama en yoğun olduğu dönemde e, yakın zamanda on bin rakamını gördük. Bunun çok büyük bir kısmı e, Yerli personel. E, tabii ki e, şirketimizin, ortaklığımızın e, kendi personelleri sürekli e, işin içerisinde. Fakat dönem dönem e, taşeron e, diye nitelendirebileceğimiz e, belirli süre için bize hizmet veren e, şirketlerle beraber on bin rakamına ulaştık. Oldukça önemli bir rakam.
Oldukça önemli. Bölgeye aynı zamanda bir can suyu da verecek çok önemli bir proje.
Doğru. Doğru.
Ee, Sayın Alta, Sayın Karataş, sizinle devam etmek istiyorum. Şimdi gelelim yirmi yirmi üçe. Gözler tabii o açıklamada. Başkan Erdoğan bulunduğumuz noktaya gelecek ve önemli müjdeleri verecek. Ee, ne bekliyoruz? Bundan sonrası için yarına dair ne söyleyeceğiz?
Şimdi öncelikle şunu belirtmemiz lazım. Burada bulunmuş gaz, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir yabancı enerji şirketiyle beraber aradığı ve bulduğu bir gaz değil. İkincisi, herhangi bir enerji şirketiyle arayıp bulmadığı için buradaki gazın paylaşımı da böyle bir durum da ortada söz konusu değil. Dolayısıyla burada vurgulamamız gereken şey, ben adına Türk doğalgazı diyorum. Burada bulunan yüzde yüz yerli ve milli Türk doğalgazı. Dolayısıyla bu zenginlik kimi zaman gazın fiyatının artmasıyla bir trilyon dolara varabilecek. Şu anki rakamlarla belki dört yüz beş yüz milyar dolarlardan bahsettiğimiz bir zenginlikten bahsediyoruz. Bu milletimizin zenginliği. Tabii ki burada bir yatırım oldu. Bunun bir maliyeti var ama Sayın Cumhurbaşkanımızın e, buradaki tamamen Türk doğalgazı ile ilgili ne tür bir müjde vereceği, evet mutlaka vatandaşımıza fayda sağlayacak bir takım açıklamalar olabilir.
Evet.
Ben hala ve hala e, yeni rezervlerin bulunma ihtimalini görüyorum. Neden? Çünkü dünyanın en büyük filolarından birine de sahibiz. E, Doğu Akdeniz dahil olmak üzere Karadeniz'de de bu çalışmalar şu an devam ediyor ama yavaş yavaş başka yerlere de geçiş olacak. Onun için buradaki en büyük müjdenin aslında şu an için vatandaşımız için şunu bilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu gaz Türk vatandaşlarının kendi milli gazıdır. Herhangi bir yabancı kuruluşa bedel ödenmeyecektir. Bu gazın, bu rezervin otuz otuz beş yıl boyunca bu ülkenin insanları tarafından kullanılacağını ve bunun için de cebinden buradaki ilk yatırım dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin herhangi bir bedel ödemeyeceğini düşündüğümüz zaman bu bizim aslında müjde olarak şunu düşünebiliriz. Milli gelirimizin artması, dış ticaret açığımızın düşmesi, yurt dışına ödeyeceğimiz döviz rakamının azalması, bunların hepsini düşündüğümüzde e, tabii ki yöneticilerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız mutlaka bunları değerlendirip vatandaşımız için de vatandaşımıza fayda sağlayacak bir takım müjdeleri açıklayacaklarını düşünüyorum açıkçası.
Hemen ben Suat Bey'e dönmek istiyorum. Suat Bey, evet, yüz yetmiş kilometre açıkta çok önemli bir çalışma yapıldı ama ama diyoruz. Çünkü bu bölgenin aslında rezerv olarak ne kadar önemli olduğunu da daha önce pek çok yayınımızda konuştuk. Yeni müjdeler de gelecek mi? Bu yönde sinyaller var mı bu bölgede?
E, Türkiye Petrolleri olarak e, düzenli olarak sismik veri toplamaya devam ediyoruz. E, bu veriler ışığında yaptığımız değerlendirmeler var. E, bu değerlendirmeler neticesinde e, pozitif olduğunu düşündüğümüz alanlar var. E, bunlar E, tabii ki şu anda bir e, saha geliştirme aşamasındayız. E, fakat zaman zaman dönüp e, bu potansiyeli olduğunu düşündüğümüz alanlarda aramacılık faaliyetlerimize de devam ediyor olacağız. Bunları tek elden e, doğru bir şekilde planlamaya çalışıyoruz. E, planlarımız dahilinde e, buralarda bu operasyonları gerçekleştirdiğimizde zannediyorum e, halkımızla müjdeli haberleri paylaşmaya devam ediyor olacağız.
Süremizin sonuna geliyoruz ama çok kısa şunu da sorayım. Az önce Altuğ Bey'in de söylediği gibi farklı coğrafyalarda da işte Libya'da, Doğu Akdeniz'de ya da farklı noktalarda da T P O'nun yeni çalışmaları olacak mı?
E, e, olacağını düşünüyorum. Çünkü çok büyük kazanımlar var burada. Bunu yapabilecek e, yetkin personelimiz var. Teknolojiyi çok doğru kullandığımızı e, görüyorum. Hızlı karar alabilme kabiliyetimiz var. E, e, bunu çok rahatlıkla yapabileceğimizi düşünüyorum.
Ee, Sakarya Gaz Sahası Yer Birimleri Müdürü Sayın Suat Aktepe ve MÜSİAD Enerji ve Çevre Sektör Kurulu Başkanı Sayın ALTUĞ KARATAŞ. Çok teşekkür ederiz yayınımıza
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
katıldığınız için. Ee, gözler artık bugün tabii ki Filyos'ta yirmi yirmi üçte Başkan Erdoğan'ın yapacağı açıklamalara çevrilmiş durumda. Ama biz bir kez daha kameralarımızı İstanbul'a, stüdyomuza çevirelim. A Haber ekibinden Elif Saatçıoğlu karşımızda olacak. Sözü hemen Elif'e bırakalım.
Gökhan, evet, önemli bir